Yapalım şu işi. Hadi o zaman. Bu iş şu an bitmeli. Bu benim. Ah, bak ne yaptın. Bunun işe yaramasını sağlayabiliriz. İyi fikir. Vay canına, müthiş görünüyor. Al bakalım. Ha, çok hoş. Vay canına, kot kumaşından elbise güzel. Sıra sende Mia. İnanılmaz. Hadi acele et. Uğraşıyorum. Bu dar kotları giymek niye bu kadar zor? Bir saniye. İzlemesi de zor. Sanırım oluyor. Hayır olmuyor. Farklı bir açıdan yaklaşalım. Ne yapıyorsun? Uzun sürmez. Bak ayaklarım geçti. Uf, zor oldu bayağı. Tamam, şimdi sıra diğer bacakta. Eyvah, bu ses iyi işaret değil. Olamaz. Sorun yok, tamir edebilirim bu makasla. Yalnızca diğer bacakta aynı noktayı bulmam lazım. Ha, burası iyi. Kumaşa bir kesik atıyoruz. İşte oldu. Planladığım bu değildi. Aynı boya getirsem iyi olacak. Giderek kısalıyor ama. Ah, peki. Dur. Ver şunu bana. Peki. Gerçi kontrolüm altındaydı. Ne demezsin. Pantolondan geri kalanı bir masaya koyuyoruz. Sonra bir makas alıp bacaklarının birini çapraz kesiyoruz. Şu an bir şorta dönüştü. Sonra bu parlak taşları şeritler halinde kesiyoruz. Şimdi eğlenceli kısmı. Bu şortu daha ilginç bir hale getireceğiz. Bir sonraki aşama için bize tutkal tabancası lazım. Şortun kenarına biraz tutkal damlatıyoruz. Sonra buraya taşları yapıştırıyoruz. Ve şeritleri farklı uzunlukta uyguluyoruz. İşte bitti. Güzel görünüyor. Umarım Mia'nın hoşuna gider. Hadi dene bakalım. Vay canına, müthiş olmuş. Sağ ol Betty. Rica ederim. Harika bir arkadaşsın. Güzel görünüyor. Ufak bir dokunuş daha. Sonra hazırım. Betty. Şu odaya bak, darmadağın. Rezalet.
Her yerde makyaj malzemeleri ve elbiseler var. Burayı toplaman lazım genç bayan. Ah, o kadar da kötü değil ya. Şaka mı bu? Adım bile atamıyorum. <laughs> Neyse, ben yaparım. Ah, bunun içinde bir şey var. Bu aklıma bir fikir getirdi. Her şeyi toplar bu. Bu eski kotları kullanabilirim. Bir denemeye değer. Şuraya bir yer açayım. Kutuda ne varmış bakalım. Ah, ne çok kot var. En azından bir işe yarayacaklar. Hadi işe koyulalım. Makasımı alayım. Bu kotla başlıyoruz. Arka ceplerini kesiyoruz. Yalnız cebe bir zarar vermiyoruz. Birkaç cebe daha ihtiyacımız var. Şimdi kumaştan bir parça alıyoruz. Kumaşın kenarına tutkal sürüyoruz. Sonra bu ayakkabı bağcığını yapıştırıyoruz. Aynı şeyi diğer tarafta da yapıyoruz. Fazlalık bağcığı düğümlüyoruz. Sonra ceplerin arkasına tutkal sürüyoruz. Fazla olmasına gerek yok. Sonra çevirip kumaşa yapıştırıyoruz. Düzgünce yapışsın diye üstüne bastırıyoruz. Sonra diğer cepleri de yapıştırıyoruz ve sonuncusu. Ve işte bitti. Şimdi bunu asacak bir yer bulmam lazım. Ah, çok iyi oldu. Öteberi koymak için harika. Beni duyuyor musun? Hadi makyaj malzemelerini buraya koy. Zor muymuş? Vay canına, sağ ol anne. Artık ortalık dağılmayacak. Anne? Ah, hiçbir şey diyemiyorum. <laughs> Vay canına, bu çizim çok güzel oldu. Aa, Mia'ya bir şaka yapayım. Sessizce süzüleyim. Hiç fark etmedi. Şşş. Ne? Ah! Eyvah! Nasıl yani? Bunu nasıl yaptın? Vay canına, şuna bir bakayım. Ne? Mia, ben o kotu giyiyordum. Harika bir fikrim var. Kotuna başka tasarımlar ekleyelim. Taslağını normal tükenmez kalemle çiziyoruz. Güzel oldu bence. Şimdi bunun üstünden keçeli kalemle geçiyoruz. Sonra içini boyuyoruz. Ama çizgilerin dışına taşmıyoruz. Ay, çok güzel olacak. Ayrıca bu yaratıcı olmanın harika bir yolu. Şimdi bacağının altına bir şey ekleyebiliriz. Hadi şirin bir köpek çizelim. Önce taslağını çiziyoruz, sonra içini boyuyoruz. Eşi benzeri olmayan bir kot olacak bu.
Vay canına, şimdi arka cebini yapalım. Aslında bunu yaparak para kazanabilirim. Sanırım bu kadar yeter. Yok artık. Ne düşünüyorsun? <gasps> Vay canına, ne diyeceğimi bilemiyorum. Ah, çok yeteneklisin. Sanırım en sevdiğim kotum olacak. <gasps> Çok eğlenceli oldu. Teşekkürler Mia. Ah, bir dakika bekle. Al bakalım. Ah, sen ciddi misin? Peki ama bana borçlusun. Tabii ki partiye gideceğim. Merhaba çocuklar. Umarım partide hoş çocuklar olur. Betty, hadi oynayalım. Dur biraz telefondayım. Yok artık, o da mı geliyor? Ah, oyuncak ayılarımı hala seviyorum. Betty acaba ne hakkında konuşuyor? Gizlice dinleyeyim. Aa, ilginç. Çek arabanı. Of, hiç eğlenceli değilsin. Yapabileceğim bir şeyler olmalı. Moda tasarımcısı rolü yapabilirim. Betty'nin kıyafetleri çok sıkıcı. Onlara bir tarz katabilirim. Şuraya ufak bir kesik atalım. İşte çok daha iyi oldu. O çocuk. Bir dakika, o benim. Ne dedin? Dur. Ne var? Tam bir şımarıksın. Ver şunu bana. Mahvolmuş bu. Ama eğlenceliydi. Bir dakika, belki çöpe atmam gerekmez. Bunu hala giyebilirim. Öncelikle bunu ikiye katlıyoruz. Sonra ortadan kesiyoruz. Düz bir çizgide kesmemiz lazım. Sonra kollarını ve yanlarını kesiyoruz. Şimdi biraz daha kesiyoruz. Ama boyun çizgisinin hemen altında duruyoruz. Katı açtığımızda böyle püsküllü oluyor. Tamam, şimdi bunu yayıyoruz. İki püskülü alıp birbirine bağlıyoruz. Diğerini de bağlıyoruz. Saç örüyormuşuz gibi. Püskülün altında düğümlere devam ediyoruz. Ve ağ gibi görünmesini sağlıyoruz. Vay canına, tam istediğim gibi oldu. Ama böyle bunu giyemem. İşte oldu. Vay canına, çok şirin görünüyor. Hala çok sıkıcısın. Partiye hazırım artık. Belki çantasına da bir el atabilirim. <laughs> Mia, hayır. Buluşacağımız için çok heyecanlıyım. Umarım çabuk gelir. Ağaç etti resmen. Neredesin sen? Of, niye hep böyle oluyor? Lezzetli bir milkshake. Ha? Bu Mia mı? Mia, selam, ne haber? Seni gördüğüme çok sevindim. Uzun zaman olmuştu.
Ah, pardon. Ah, elbisem mahvoldu. Randevum da var. Ah, öyle mi? Sorun yok, hallederim. Sakin ol. Bu çok başıma geldiğinden yanımda hep bir yedek olur. Üst kısmında sorun yok. Konu eteğim. Sen bir dene şunu. Hadi giy. Bununla ne yapacağım? Saçma görünüyor. Dur, yardım edeyim sana. Askıları halletmemiz lazım. Ah, ne olacak ki? Şimdi bunu aşağı indirelim. Ve eteğe çevirebiliriz. Hadi lekeli eteğini çıkar şimdi. İşte sana yepyeni bir etek.
Oops.
Ah, aman tanrım, harikasın. Ah, birazdan burada olur. Ah, iyi şanslar. Ah, umarım. Ah, içeceğim. Teşekkürler. İzninizle. Ah, biri arıyor. Ah, bir saniye. Ah, hayır. Ay, yine mi? Ah, çok üzgünüm. Ah, çok sakarım gerçekten. Ah, bir dakika. Bir fikrim var. Belki bu eşarbı kullanabiliriz. Denemeye değer. Eşarbı vücudumuza sarıp uçlarını tutuyoruz. Sonra uçlarını yüzüğümüzden geçiriyoruz ve yüzüğü eşarp boyunca ilerletiyoruz. Sonra eşarbı göğüs hizasında sıkıyoruz. Daha sonra uçları boynumuzdan geçirip bağlıyoruz. Aynen böyle. Harika görünüyorsunuz. Size çok yakıştı. Ah, içim rahatladı. Lütfen oturun. Hadi yine deneyelim. Ah, üzgünüm. Şu an biraz gerginim de. Ah, geldin demek. Ah, üzgünüm geciktim. Bunlar senin için. Ah, kazara oldu. Ah, olamaz. Hayır. Anlaşılan bir daha buluşmuyoruz. Betty. Ah, üzgünüm. Başka yedeğim yok. Ah, işte gördün mü? Yine yalnız kaldım. Kıyafetlerle ilgili senin en sevdiğin tüyo hangisi oldu? Aşağıda yorumlarda bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla yararlı video için kanalımıza abone olmayı unutma.